Arkadaşlar merhaba. Bugün Bosch markasının üretmiş olduğu kurutucu ürününü inceleyeceğiz. Ürünün kodu WTH85201TR modeli. 8 kilogramlık bir model ve Bosch markasının üretmiş olduğu bir ürün. Şimdi cihazımızı bizler ilk olarak normal çamaşır makinesinin direkt olarak üstüne kurdurduk. Burada bir detaya değineceğim. Normal çamaşır makinesi Bosch markaysa servis bu aradaki aparatı getirip direkt olarak makineye, alttaki çamaşır makinesine vidalıyor. Öyle söyleyeyim. Üstten yaklaşık 2, 2, 4 tane vida atıyor. Ve onun üstüne de kurutma makinesini yerleştirip kızaklı bir sistemi var. Bunları sabitliyor ve bu şekilde üstteki cihazın titreşimi alttakine, alttaki de üsttekine zarar vermiyor. Arada aslında bu absorbe ediyor titreşimi ve bu şekilde montajını yapıyor. Burada bir detay var. Eğer ki ürün Bosch marka değilse alttaki hiçbir şekilde Bosch firması üstüne ürünü getirip monte etmiyor. Normal yana, kenara bir yere koyup yine yer üzerine montajını gerçekleştiriyor. Şimdi cihazımızda gider yok. Herhangi bir gider bağlantısı olmayan bir model. Ne oluyor? Su vesaire, yani kurutma sonrasında çıkan su direkt olarak buraya toplanıyor. Zaten filtrelerden vesaire de bahsedeceğiz. Detayına değineceğiz makinenin ve sonrasında servis anlatımlı videoyu da ben ekleyeceğim ve detaylı bir inceleme olmuş olacak. İlk olarak şöyle ki cihazın bir enerji bilgilerine bakalım. Cihaz A++ olarak geçiyor. Avrupa Enerji Sınıflandırmasında A++ olarak geçiyor. Bu da gördüğünüz üzere üstteki dilimlere denk geliyor. Yeşil dilimlere. Yani A'dan D'ye doğru elektrik tüketimi artıyor. O yüzden yeşil kısımda yer alması cihazın oldukça iyi. Yıllık enerji tüketimi 236 kWh demişler ortalama olarak. Onun dışında fişli bir cihaz, 8 kilogramlık bir model ve ses olarak da 65 desibel denmiş. Birazdan çalışmasını da ben sizlere göstereceğim. Nasıl bir ses çıkartıyor, nedir ne değildir, hepsine değineceğiz. Şimdi biraz ürünümüze değinelim. Ürünün içerisinden zaten şöyle göreceğiniz gibi bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Lütfen ürünü kullanmadan önce bu kılavuzu açıp detaylı olarak bir göz gezdirin derim her zaman için. Şimdi cihaza şöyle bir yakından bakalım. Üstünde farklı programlar var. İşte pamuklu ürünler var. Dolaba kaldırma kuruluğunda ekstra diyor. Dolaba kaldırma kuruluğunda, ütü kuruluğunda spor, havlu, mix diye gidiyor. Burada önemli olan şey ütü kuruluğunda dediğinizde cihazı hafif nemli bırakıyor. Yani ütü ile birlikte kuruyacak şekilde, yani o ayarda bırakıyor. Dolaba kaldırma kuruluğunda dolaba kaldırabilecek kadar kuru bir ürün çıkartıyor size. Ekstrada da ekstra kuruluk sağlıyor. Spor giysileri için spor modunu seçmemiz gerekiyor. Havlular için havlu modumuz var. Mix dediğimiz farklı ürün çeşitlerini ihtiva eden program, öyle söyleyeyim.
Onun dışında havalandırma süreli programda da işte kokan, çok böyle kokulu havalandırmak istediğiniz giysileri burada havalandırma programını alabiliyorsunuz. Narin var, yünlü ürünler için olan programımız var. Süper kısa var, 40 dakikalık bir programdır. Gömlek, bluz, ütü kuruluğu için yine bu sefer sentetik ürünlerde ütü kuruluğu, dolaba kaldırma, dolaba kaldırma ekstra. Buradakilerle aynı bilgileri içeriyor. Yalnızca burası pamuklular için, burası da sentetikler için. Kıyafet fiyatları da arttığı için, artık her şey çok pahalandığı için buna dikkat etmek gerekiyor. Hani pamuklu bir ürünü sentetikte veya özellikle sentetik bir ürünü pamuklu vesaire yıkamamaya özen gösterebiliriz. Aynı zamanda sağ tarafta da bir ekranımız daha var. Burada yine bu ekran tamamıyla dokunmatik. Burada yine hassas ayarlar vesaire yapmak için işte burayı kullanmamız gerekiyor. Sonrasında başta basılı tutarak ürünü kullanabiliyorsunuz. Seri 4 sınıfında bir ürün. Benim seri 4 sınıfında bir çamaşır makinem vardı. Direkt olarak üst üste kullanmak için, alandan tasarruf etmek için Bosch markasını yine tercih ettim. Şu anda 28 Mayıs itibariyle ürünün fiyatı 13.000 TL gibi bir rakam. Kartla 13.000 TL gibi bir rakama denk geliyor. Ama tabii ki bütün Bosch şubelerinde değişiklik gösterebiliyor. 14, 14.5'a kadar çıkabiliyor. Sizler almadan önce mutlaka ürünü farklı şubelerden fiyat olarak test edin. Öncelikle şu su haznesine geleceğim. Bu direkt olarak böyle çekiliyor. Böyle uzun bir su haznesi ürün içerisinden çıkıyor. Her kullanımdan sonra bunu mutlaka lavaboya boşaltıyoruz veyahut da çiçek vesaire sulayacaksanız kullanabilirsiniz. Sonrasında geri takıyoruz. Bildiğimiz çamaşır makinesinin deterjan gözü gibi, öyle söyleyeyim. Onun dışında burada hemen şu kurutmayı yapan bölümü açalım. İçinde bir tane tamburumuz var. Çamaşır makinesine çok benzer ama bu sefer buralarda delikler yok. Delik kısımları o kısımda. Normalde çamaşır makinesinde buralarda delikler oluyor biliyorsunuz. Su geçişini sağlayan. Bunda tabii ki su yok. Direkt kurutma yapıyoruz. Isı pompalı bir cihazdır. Burada iki tane filtremiz var. Havluları toplamak için. Birincisi bu kısımda. Aynı zamanda bunu çıkardıktan sonra da ikinci filtre geliyor. Bunları da yine her kurutma öncesinde ve sonrasında, eğer öncesinde buralar kirli bırakılmışsa öncesinde, ama her defasında temizliyorsanız sonrasında olarak söyleyeyim. Temizliyoruz ve temiz bir şekilde bir sonraki açacağımızda cihazı kullanıyoruz. Onun dışında bir de burada bir filtremiz var. Bunu da aylık olarak buralardan açarak temizliyoruz. Bunlar yıkanabiliyor, bilginiz olsun. Aynı şekilde hava filtresi de yıkanabiliyor. Sonrasında bunları makineye yerleştirip kilitliyorum.
Ve makinemin kapağını örtüyorum. Onun dışında çalışma esnasında buranın önünü kesinlikle boş bırakmamız gerekiyor. Çünkü hava akışı buradan olduğu için kesinlikle bu kısmı boş bırakmamız gerekiyor. Ve harici olarak cihazda bilmeniz gereken herhangi bir şey bulunmuyor. Cihaz geldiğinde yalnızca şu arkada yer alan elektrik fişini bağlıyoruz. Onun dışında gider vesaire herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Tekrarlıyorum. Yani yeriniz sıkıntılıysa evde, hani giderin olmadığı bir yerde nasıl kullanacağım vesaire diye düşünmeyin. Makine herhangi bir gider ihtiyacı hissettirtmiyor size. Yalnız elektrik bağlantısı olan bir yerde cihazı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz servis videosunu da ekleyelim. Servisin detaylı anlatımını da ekleyelim. Orada daha önemli nüanslar olacaktır. Sonrasında da ürünü biz açalım, kullanalım ve yorumlarımızı yapalım.
Bunun iki önemli şeyi var. Birincisi, burayı her seferinde biraz önce söylediğim gibi su birikecek. Suyu kesinlikle boşaltmanız gerekiyor. Az da olsa her seferinde bu suyu boşaltmanız gerekecek. İkincisi de burada iki tane filtremiz var. Birisi ince hava filtresi. Şu şekilde açılıyor. Bakın açtınız. Hava birikecek. Hava alıyorsunuz. Sonra bunu iyice duşta veya burada iyice yıkamanız gerekiyor. Ondan sonra bir de kalın olanı var. Yani ondan kaçanlar buna gelir. Yine bunda da hava olacak. Hava alıyorsunuz. Yine aynı şekilde hava aldıktan sonra iyice yıkayıp silkeledikten sonra ilk önce üstü açık olanı takıyorum. Sonra üstü kapalı olanı bu şekilde yerine takıyorum. Zaten bunu ters takma gibi şansınız yok. Bakın oturmaz. Gördüğünüz gibi tek tak. Bir de şurada kondansat filtresi dediğimiz filtremiz var. Bunu da ayda bir kere çıkarıp şöyle çıkarıyorsun. Yıkaman gerekiyor. İyice yıkıyorsun bunu. İyice silkele. Silkeledikten sonra burada da bir hafiften toz olabilir. Bunu da silersiniz. Sildikten sonra bunu bu şekilde yerine takıyorsun. Sonra şunu yerine getirip şu mekanizmaları kilitlemen gerekiyor. Sonra bunu da sertçe kapatman yeterli. Şimdi cihaza gelince sentetik ve pamuklu olarak iki gruba ayırmış. Burada pamuklular kendi arasında dolaba kaldırma, dolap kaldırma, yani dolap ekstra kaldırma, dolap kaldırma ve ütü kurulumunda segmente bölmüş. Ütüdeki kasıt biraz daha nemli çıkar ve daha kolay ütülenmesi manasında.
Hafif nemli.
Spor giysileriniz, havlular, mix, karışık çamaşırlar için geçerlidir. Karışık renkli çamaşırlar için kullanılır.
Yünlü, ipeksi falan hepsi.
Aynen. Şimdi burada kurutmalı süreli program demiş ve 20 dakika vermiş. Bunun kullanımı öğrendiğinizde, adapte olduğunuzda bunun program süresini kendiniz ayarlayabileceksiniz. Mesela şu ürün şu kadar dakikada kurutuyor gibi 3 saate kadar süre ayarlıyor bu. Bu şekilde. 3 saatten sonra tekrar 20 dakikaya dönüyor. Gördüğünüz gibi. Bir de havalandırması var. Havalandırma kasıt da kurutma değil bu kesinlikle. Hani yazlık kışlık ürün çıkarıyoruz ya. Onun içerideki kokusunu çeksin manasında bu şekilde yine 3 saate kadar ayar yapabiliyorum bu şekilde.
Süre seçip başlat tuşuna basmanız yeterli. Narin giysiler yani hassas çamaşırlar için geçerli. Yünlüler final demiş ve 6 dakika demiş. Yünlüler bunun içinde kesinlikle kurutulmaz.
Hı hı.
6 dakikadaki kasıt hani dışarıda kuruttuğunuz ürünü içine atıp içerideki tozunu şeyini toplasın manasında.
Hı. Evet.
Süper kısa 40 ve özel gömlek bir ipek türü şal, eşarp ve yine çok su tutmayan ürünler için geçerli. Burada da sentetik ürünler. İşte yine ekstra dolap, dolap kurulu ve ütü kurulunda segmente bölmüş. Sizin genelde kullanacağınız şu ekonomik olan dolaba kaldırma kurulunda olacak.
Dolaba kaldırma. Aynen.
Buradaki bütün çamaşırları kurutabilirsiniz. Ama yünleri atmıyorsunuz, tekrar söylüyorum.
Evet.
Şimdi de bunun içinde kendisine hassas ayarları var. Mesela ben bunu seçtim ya. Buraya basıp 1, 2, 3. 3 kademe arttı farkındaysan. Buna istinaden süre de arttı.
Hı hı.
Burada ne yaptı? Atıyorum buradaki 30 derecede kurutuyorsa cihaz. Sen bunu her bastığında işte 1-2 derece düşüyor. Yani 27'lere falan düşüyor.
Hı hı.
27 derece düştüğü için kurutma süresi buna istinaden arttırıyor.
Tabii.
Kurutma süresini zaten havalandırmayla dediğim gibi kurutmada ekstra kendiniz manuel ayarlasanız kullanıyordunuz. Kalan süresi var. Aynı bundaki gibi 24 saate kadar erteleyebiliyorsun cihazı. İşin var mesela, dışarı çıkman gerekiyor. Ama geleceğin saati biliyorsun ortalama.
Hı.
İşte 7 saat sonra ben eve geleceğim dedin. Programını seçmiştin, çamaşırını atmıştın. Başlat tuşuna bastığında 7 saat sonra bitmiş oluyor. Bitiş süresini erteliyorsun.
Anladım.
Kırışıklık önlemesi var. 60 dakika. 120'si var mı? Tek 60 dakika aynen. Normalde 3 saat 28 dakika kurutma süresi vardı değil mi? Bunun üstüne istersen kırışıklık önlemi açarsan 60 dakika ekstradan açma yapıyor.
Evet.
Yani kırışıklığı en az seviyeye getirir. Daha kolay ütülenmesi, yani belki ütüsüz de giyme durumların olabilir.
Evet.
Ama yine de kırışıklığı en az seviyeye indiriyor.
İmkan verebilir. Evet.
Yine hassas çamaşırlarda buna basabiliyorsun. Başlatma sesi de mesela programı seçtin, hiçbir şey değiştirmek istemiyorsan sadece buna basman yeterli. Çalışırken şu hava kanalının önü kesinlikle kapalı olmaması gerekiyor. Ayrıca çalışma sesi de bu. Bunda herhangi bir şey olmadığı için motorun etrafında dönüyor. Kayışla bilgin.
Hı hı. Bir adet deneme amaçlı mikrofiber bezi ıslattım ve ürünün içerisine direkt olarak atıyorum. Ve sonrasında bir süper kısa moduna almak istiyorum. Yan tarafta otomatik olarak 40 dakika belirdi. 40 dakikada yani program kuruyor, öyle söyleyeyim. Burada başlat tuşuna bastığımda bu sesi duyduğumda makine çalışıyor. Şu anda makine aktif hale geldi arkadaşlar. Sesini duyabiliyorsunuzdur. Yani sessiz diyemeyeceğim, onu söyleyeyim öncelikle. Sonuçta bir ısı pompalı bir ürün, kurutma yapıyor içeride. Yani çok rahatsız etmeyecek bir sesi var diyebilirim. Gördüğünüz gibi kurutma işlemine başladı cihaz. Yani kapıyı örttüğünüzde çok fazla bir ses geleceğini düşünmüyorum. Ama belirtmek isterim yani cihaz yine de bir sesi olan bir cihaz. Sesli çalışan bir cihaz.